Merhaba değerli izleyiciler, yepyeni bir programla daha sizlerle beraberiz. Bugün Antalya'nın Elmalı ilçesine Domates Festivali'ndeyiz. Bu programı yanımda görmüş olduğunuz sizlerin tanıdığı fenomen arkadaşlarla birlikte sunacağız. Tanımayanlar için, bugüne kadar denk gelmeyenler için öncelikle kısaca kendimizden bahsedebilir miyiz?
Ben Elif Akçivi, namı değer Gezen Oğlak. Videolarıma bir yerlerde mutlaka denk gelmişsinizdir diye düşünüyorum.
Kesinlikle.
Bugün Antalya'ya, Elmalı'ya Domates Festivali için geldik. Aynı zamanda çobanım, çiftçiyim ve sanat tarihinde yüksek lisans yapıyorum. Mersinliyim. Yörüyüm, daha ne olsun. <laughs> Bakalım festivalde bizi neler karşılayacak.
Şimdi de Hatice tanıyalım. Evet Hatice.
Merhabalar, ben Hatice Andaç. Ee, İzmir Seferihisarlıyım, çiftçiyim, aynı zamanda ziraat mühendisiyim. Bugün Elmalı'da domates şenliği varmış. Biz de bu şenliğe katılmak istedik. Domates de benim ilgi alanımdır. Ee, onun haricinde Elif'in dediği gibi yörüyüz. O yüzden de bu konsepte yörük kıyafetleriyle bir video hazırlamak istedik.
Bakalım festival alanında bizleri neler bekliyor, neler göreceğiz. Sizlere buradaki bütün güzellikleri aktarmaya çalışacağız. Şimdi hep beraber festival alanını gezmeye başlayalım.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Sağ olun. Sağ olun.
Domateslerin şimdi neci bunlar neden farklı farklı duruyor yani? Özellikleri neci?
Bu domatesler herkese hitap edebilmek açısından, bu raf ömrü uzunluğu, bu e, lezzet açısından sabah kahvaltıları için. Bu kırmızı domates bildiğiniz gibi herkese hitap eden bir domates. Bu da kokteylin işçiliğini azaltmak için salkım kokteyl. Yani salkım halinde toplanıyor. Bir işçinin hem işi kolaylaşıyor hem de şey.
Ha.
Bu da yine bif grubumuz, büyük domatesler. Otel bölgeleri için. Bunlar da biraz daha turizmin yoğun olduğu yerlerde tabak süslemeye restoranlarda kullanıyoruz.
Ha,
Şunlara mı?
Evet.
Fiyat artsın.
fiyatı üç katına çıkarttırmak için tabii bunlar.
Şey var.
Biz şey müşteri memnuniyetini düşünüyoruz ya. Fiyat fiyat ikinci kısımda bizim için.
Tabii, tabii efendim. Bunun kilosu kaç lira?
Ee, seksen ile yüz lira arasında değişiyor.
Ee,
Tabağa girince bin beş yüz lira
Kilogram fiyat.
tabii ha, restorana gidince üç yüz elli lira alıyor ondan sonra salatanın içinde.
oluyor. Ee.
Bir de bütün koyuyorlar artistlik olsun diye, bölmüyorlar da milletin al içinde hiçbir şey yok.
E, sabah nasıl yedik onları zaten? Çatalla böyle böyle.
Tatlarına bakabilirsiniz.
Önce sonra bakayım. Bunların, aa, bu gömgö koy, oluk mu olmayın bu?
Bu zebra domates biraz daha şey gözüküyor. Raf.
Karpuza daha çok benziyor.
Yo, eriğe benzer.
Yok kız bak üstüne çizgi çizgi. Karpuza.
Allah'ını seversen karpuzun neresine benzer bir?
Ya benziyor işte, Allah Allah.
Siz şu da sarı domatesimiz.
Tamam hadi bakalım benzesin. Aa, o da eriğe benziyor.
Ama bu biraz daha eriğe benziyor evet. Ama lezzet olarak da evet biraz eriği andırıyor.
Değil mi? Vallahi.
Evet. Tatlarına bir bakın.
Hadi, hadi tadına bir bak, eriğe benziyor mu?
Pomat yemekten şimdi. <laughs>
Bak bir.
Tadı, tadı iyiyse ben de yiyeceğim.
Tohumunu verirseniz.
Kendisi yemeyecek.
Ben, ben niye şey yapıyorsun ya?
Yemeği becerirse tadını anlayacak.
Hadi bakalım.
İyi.
Bir şey diyeceğim, bunun kabuğu kalın duruyor.
İyi iyi. İyi kabul kalın. Sen iyi.
Yok, yemeyeceğim.
Vallahi ölümü gör.
Kabuğu kalın duruyor ya.
<laughs> Ölümü göreceksin iyi.
Yok yok, ince ince bir yer misiniz ya?
İyi. İnce.
Bir şey diyeceğim, kırmızı domates daha iyi. Şu küçük şeylerin tadına dem ben baktım, onlar daha iyi.
Onlar daha güzel. Ben az önce yedim onu.
İyi abi. İyi abi, siz sorun.
Şunu bilmiyorsun da.
Gider cep. Gider cepleyelim ondan iki cepte.
<laughs> Tohumunu o zaten sonra.
Lezzet açısından en güzeli gördüğünüz gibi şu şeker.
Kırmızı onlar iyi değil mi?
Evet evet, onlar iyidir.
Pembe, pembe domates çok güzel oluyor.
Şu. Bu küçük şeyler.
Pembe pembe. Ben pembeyi seviyorum.
Hayır, küçük şeyler güzel.
Hayır oğlum, pembe daha güzel oluyor. Sen ağzını, ağzının tadını bilmiyorsun kızım.
Kardeşim. Kardeşim küçük şeyler daha güzel. Şeker gibi onlar.
Pembenin tadına bakmadınız mı ondan?
Ben ben tadından al bakayım, benim kadar var zaten.
<laughs> Şöyle Elif,
Ha,
Şey, e, bir
Elif şunu
ne?
Tayyip.
alalım. Sen o tarafından hazır, ben bu tarafından.
Tayyip mi?
Ya bir
Seyşit.
Şu zaten kahvaltıda üç adamı doyurur.
saçmalama.
Skala dik var bunda ama ya.
Sen onu harman sürerken ver bakayım bize bir üç saniye alır.
Skala. Var abi. Ne kadar? Skaladan da bir altı yedi dönüm var abi.
Şimdi bak köyden geldim tamam mı Antalya'ya tatil matil ayağına.
Nasıl güzeli? Güzel. Lando, Landolin yok abi.
Gene saman ayağıma dolandı. Asla bırakmıyor ya.
Vallahi be.
Yakama yapışmış gitmiyor arkadaş.
Benimkiler de beni görseler burada olur ama valla.
Daha şimdi buradan geçeceğim, saman basacağım.
Tatile nereye geldin?
Görünce kaşınmaya başlıyorum ben bunu, artık psikolojim bozuldu.
Açık üstüne değil mi?
Yo elleme.
Samanın yanında iyi gider bunlar.
He?
Yiyebilirsiniz ha. Saman basarken.
Samanın yanında derken ya saman, saman mı yiyoruz biz?
<laughs> Saman basarken arada atıp şekerinizi falan susuzluğunuzu giderebilirsiniz.
Yani samanın yanında iyi gider deyince yani. O zaman
Peynir ekmek, yörük usulü. Peynir ekmek domates arasına.
zaten başka ne olacak tabii.
Tabii.
Bunlar için birebir.
O zaman siz biz harman sürmeye başladığımız sandıklayın.
Zeytinin yanında en güzel, pratik.
Çak.
Bizde bunlar yetiştirilmez. Bir tane domates çeşidi vardır. Atalık tohum.
He. Böyle şunun dilimli.
Susuz. Kıraçta, kıraçta susuz ekeriz. Ondan sonra gideriz. Oldu mu yeriz. Bu kadar.
Hiç sulamadan da bir şey olmaz yani.
Sulamıyor. Su yok ki bizim orada. İçecek suyu zor buluyoruz tankerle.
Olur mu ya susuz domates?
Vallahi billahi ya. Kıraç, kıraç domatesi, kavun, karpuz.
Adamdan oraya biçer girmiyor.
Do döver biçer, biçer döver miydi neyse.
<laughs>
O girmiyor. Biz ayağımızla gidiyoruz. Traktör bile girmiyor. Sen diyorsun su.
Kolay gelsin öncelikle. Şimdi
Teşekkür ederiz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Şimdi öncelikle bunların ne işe yaradığını merak ediyorum ben.
Tabii ki bunlar zirai amaçlı kullanılan dronlar. İlaçlama yapıyorlar, gübreleme yapıyorlar ve tohumlama yapabiliyorlar.
tohumlama mı yapıyorlar?
Evet,
Tohumlama da mı yapıyor?
Onu nasıl yapıyorlar?
evet. Şimdi burada ilaçlama depolarımız var.
Evet.
Bu depolarımız çıkıyor. Onların yerine tohumlama veya gübreleme yapacağımız depolarımızı monte ediyoruz. Onun sayesinde tohumlama ve gübre de yapabiliyor.
Ha, iyiymiş kız bu.
Bir şey diyeceğim. Fiyatına gerçekten ne kadar?
Bu yirmi bin dolar.
yirmi bin dolar. T L de değil ha, bak bak dolar. Hocam.
Mesela bu ne kadar yakıyor? Ne, benzinle mi çalışıyor, mazotla mı çalışıyor, elektrikli mi?
Bunlar elektrikle çalışıyor. Diğer tarafta bataryalarımız var. Bataryalarımızı buraya oturtuyoruz. Elektrik sayesinde havalanıyor. Maksimum on dakika havada kalıyor. on dakikada on litre deposuyla on dekarlık arazi ilaçlayabiliyor.
Ha, iyi o zaman.
Peki yukarıda bunun elektriği biterse ne olacak?
Hayır, havadayken elektriği bitmiyor. Bataryası azaldığı zaman size uyarı veriyor ve geri dönüyor otomatik olarak.
Aha, kendisi dönüyor.
Evet.
Benden akıllı.
Evet değerli misafirler, kıymetli konuklar.
Ne? Çok güzel.
Vantalar falan var lan.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhaba, hoş bulduk.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Çok güzel.
Ana!
Evet. Aa, küçükken bunlardan yapacak olurduk biz.
Şu çok güzel.
Bunlar bizim Elmalımızın eee, Türkmen Kadın Kooperatifi'nin el işi.
Evet. Çok güzel.
Bayanların yaptığı el işi şeyler, takılar.
Rengine
Vallahi çok
Birbirinden
baksana.
güzel kız.
seçmece.
Çok beğendim.
Evet, küçükken yapmaya çalışırdım. Asla beceremezdim.
Evet. Bayağı bir emek veriyor bayanlarımız.
Evet.
Her türlü işlerle uğraşıyorlar.
Çok azmettim. Çok azmettim ama hiç beceremedim.
Öyle mi?
Evet.
Valla ben zor olduğunu bildiğim için.
En son şey yapıyordum. Bu küçük boncukları tek tek diziyordum. Renkli renkli, bir o renkten bir o renkten öyle takıyordum.
He, onu ben de yaptım işte ama şunlar yok yani.
Aynen.
Şu
Nasıl becereceğiz onları, ben beceremem.
Vallahi bayanlarımızı çağıralım, sizlere öğretsinler.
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 Evet.
Ay çok güzel. Aa, çok güzeller vallahi.
Nasıl, beğendiniz mi Elmalı'yı?
Elinize emeğinize sağlık. Çok güzel. Ben Elmalıyım mı?
Evet.
Öyle çok bir gezmedik daha.
Ha, gezince göreceksiniz.
Evet. Ama Antalya bence güzel.
Evet, Antalya'nın
Bence de.
O hissi aldım.
her yeri güzel.
Ben bir yere gidince pozitif enerji aldım. O şehir kesin güzeldir.
Tamam.
Evet.
O zaman sizden o enerjiyi görüyorum.
<laughs> Evet evet Antalya güzel bence.
Evet.
Ama yazın değil. Tabii. <laughs>
Tabii. Tabii.
Bugün sıcak ama güzel. Yani ilerleyen zamanlarda daha da serinleyecektir.
Bakayım.
Ne bu?
Bu
Lavanta mı?
Ben çok severim
lavanta.
Çok güzel, evet lavanta.
lavantayı. Çok severim.
Şey mi bu? Neyi alıyordu? Siniri stresi mi alıyordu?
Vallahi çok çok faydası var.
Sivrisinekleri koşturduğunu biliyorum da geri kalanını bilmiyorum.
Her şeyde faydası var.
Ah.
Arılar için bir numaralı polen kaynağı.
Ha, evet evet o doğrudur.
Bu da domateslerimiz.
Bizde arı da var.
Bugünkü konseptimiz olan domates festivalinin en önemli eee, şeyi, etmeni.
Evet. Şöyle maşallah maşallah. Tanesi bir kilo.
<laughs>
Bakın yok ben şeyi.
Ya şey yaptık işte.
yüz, yüz elli gram. <laughs> Anca yüz elli gram.
Tamam şey yaptık işte da Allah Allah günün anlamı önemine ithafen.
Tamam ya.
Evet.
Tamam ya. Bir şey.
Bunlar da aynı şekilde bayanlarımızın el işleri.
Şunlar çok güzel.
Şurada çok.
Birbirinden güzel.
Ne kadar biz
Oğlum bunlar güzelmiş lan.
Evet.
çocukken neredeydi ki Sar bunlar ya? Hiç böyle
Evet.
Şuna baksana.
oyuncaklarım olmadı.
Oğlum.
O nenem bazlama yapar.
Vallahi.
Alma canım işte.
Bayanlarımızın yaptığı yine.
Vallahi ellerine sağlık, çok güzel. Dıgıdık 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 dıgıdık.
Ya bunlar da cam işi ellerine. Şu camları çok seviyorsun ya.
Bunlar?
Cam takıları.
Cam mı şey mi? Doğal taş mı?
Onları
Cam, cam.
Cam mı?
Cam cam.
Cam, cam.
Onlar taş değil cam.
Üfleme cam. Burada
Hii.
Ha.
arkadaş yapıyor.
Şuna bak ne?
Neci o?
Oğlum ne güzel işlemişler. Bunları tek tek elle yapıyorlar biliyor musun?
Neci balığı bu? Köpek balığı falan mı?
Ya nazar boncuğu var. Sence ne balığı olabilir?
Ne bileyim. Aa, bu yeşil daha güzel.
Yapmışlar işte bir şey. Pengueni var.
Ana tosbağa da var. Kaplumbağa.
Bir tane de burada var.
Evet.
Bundan birini sen al, birini ben alayım.
Ya.
<laughs>
Sağdan. Şu şey kemerdi değil mi? Ee, gümüş.
Gümüş kemer.
Burası.
Arkası bakır. Biz bunu sabah
Evet.
Gümüş kemer olmazsa
inceledik de.
Evet.
Ne onun adı?
Gümüş kemer
Şey lafı,
ben gelin
olmazsa
şey lafı vardı.
ben gel.
Ne altın kemer yavrum bir kere üstüne yapacaksın diye bir laf var ya.
He.
Takayım sana.
Bu bayağı eski bir şeye benziyor.
Bayağı.
Evet, antika değerli eski.
Hatice.
Takılıyor mu bu? <laughs>
Şey yap, takar gibi et öyle. Kırışırız sonra. <laughs> Ana.
Buradan İzmir'e gidemeyiz.
Gideriz gideriz.
O Finike bebeği portakal topluyor. Şu elmalı bebeği domates topluyor.
Portakal topla portakal topladığı nasıl da belli ama.
Ha o bebek bu bebek.
Rengi solmuş yemin ederim.
O da elinizdeki de domates topluyor. Finike bebeği.
Düşürdün babucunu düşürdün.
Tak tak görmesinler.
Ben tak.
Tamam. Bak bunların hiçbir iş yapmadığı da nar belli. Betinden benzinden belli. Gördün mü? Bak bir onlara bak bir buna bak. Çalışana çalışmayan.
O zaten yanmışlar bunlar bizim gibi.
Onlar Selçuklu bebeklerimiz.
Yanmışlar gitmişler.
Çok tatlılar maşallah.
Evet değerli izleyicilerimiz, şu anda İlçe Tarım Müdürümüz Dilek Hanım'la beraberiz. Evet Dilek Müdürüm, bugün bizi neler bekliyor?
Evet.
Alanda e, festivalimizin ana teması nelerdir?
Akşam akşam e, ana teması domatesti tabii ki. Domatesle ilgili bir sürü etkinlikler yaptık. E, yarışmalar yaptık, e, yörük defileleri yaptık, tarımla e, kültürü bir araya getirdik. Kadim bir şehir zaten Elmalı. Elmalı'ya çok yakışan bir festival düzenledik. E, bilgi yarışmaları oldu. Bilgi yarışmasını yaptığımız Elmalı'nın Eskisar ilçesinden bir tane e, çiftçi aile kazandı. Genç bir aile. E, yirmi dekar seraları olan, toprağından kopmamış aile yaptı. E, mehteran takımları oldu, yarışmalar oldu, aşureler yedik. Bugün Kerbela günüydü biliyorsunuz.
Evet.
Dualarla başladık, dualarla devam ettik. E, halk oyunları oldu, olgunlaşma enstitüsü ziyaretleri, stand ziyaretleri baş döndürücü bir şekilde devam etti bugünümüz.
Kaç gün sürecek festivalimiz?
Bitmek bilmedi, iki gün sürecek.
İki gün boyunca
E, yarın da etkinliklerimiz devam ediyor. Oyunlar, e, renkli palyaço gösterileri, maskotlar.
galiba akşam da konser bekliyor buraya gelen kişileri.
Akşam da Hüseyin Kağıt Bey var.
Harika sesiyle, enerjisiyle bize eşlik edecek.
Gayet güzel. Peki,
Yarın yemek yarışmamız var. Bilgilendirme toplantılarımız, eğitim var, seminer var, panel var. Yani ben söylerken yoruluyorum.
yani festivalin içerisine bütün her şeyi sıkıştırdık.
Sıkıştırdık bir şeyler.
Bütün paketlerin hepsi burada.
Aynen.
Hem e, çiftçilerimize yönelik hem de gelen kişilere hem eğlendirme anlamında hem de bilgilendirme anlamında harika bir festival olacak.
Evet. Evet. Festival sunmaya çalıştık Allah'ın izniyle. Ee, yorulmuyoruz, bitmiyor gecemiz, harika geçiyor.
Buradan son olarak bizi izleyenlere ne söylemek isterim?
Elmalı kadim bir şehir. Buğdayı, arpası, elması, domatesi, her şey bereketli bir şekilde yetişiyor ve Elmalı'nın ürünlerinden tadalım diyoruz.
Evet değerli izleyicilerimiz, bir festivalin daha sonuna geldik. Başka festivallerde görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.
Bekarken iş derdin, evlendin hoş diyorsun. Bekarken iş derdin, evlendin hoş diyorsun. Bensiz yüzün gülmezdi, şimdi tanımıyorsun. Tanımazsan tanıma, ben söz verdim Allah'a, yemin ettim vallaha. Bir daha sevmem seni, tanımazsan tanıma, tanımazsan tanıma. Ben söz verdim Allah'a, yemin ettim vallaha. Bir daha sevmem seni, tanımazsan tanıma. Bir daha sevmem seni, tanımazsan tanıma.